Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle ee, bir bank yapacağız. İnşallah sağlam olacak diye umut ediyorum. <laughs> ee, yapacağız. Planladım ama e, planlarda bazı küçük değişikliklerim de oldu. Ne kadar olacak, ne kadar işleyeceğiz bunu da göreceğiz şimdi. Yaparken biraz anlayacağız gibi olacak. Şimdi bu otuza ikilik plakayı Koçtaş'tan aldım, indirimdeydi. E, ayaklarımız altılık, altılık yani altıya altı olan ayaklarımı kırk beşti galiba bunların boyları. Bir daha bakayım. kırk beşlik altıya altı ayaklarımı da internetten sipariş verdim. Onun da fiyatı uygundu ama alanı bayağı oldu. Çünkü ben bu ayakları normalde T V ünitemi buraya konsola çevirecektim. Konsol yapmak için bu ayakları almıştım. Sonra vazgeçtim. Ayaklar elimde kaldı. Düşün düşün dedim. Buraya hemen bank yapalım. Bank olarak kullanalım. Zaten görsel ve görselin tamamlanması amaçlı kullanılacak bir şey olduğu için çok da alçaklık ve yükseklik olarak ne kadar uyacağı çok da önemli değildi açıkçası benim için. Gördüğünüz gibi ben yavaştan hazırlıklarıma başladım ve düzenlemeyi şu şekilde yapmayı planlıyorum. Bunları böyle kullanacağım. Ee, bu ayaklarımızın altına bildiğiniz e, bu torna ayakları masaya ona buna monte edebilmek için böyle kare plakalar var. Metal plakaları var bunların normalde. Onlardan bulamadım. Bulduklarım da biraz büyüktü. Çok e, ayağı istediğim yere yerleştirmeme imkan sağlamıyordu. O yüzden internetten böyle küçük otuz beşe otuzluk küçük bir plakalardan buldum. Bunları şu şekilde yerleştireceğim. E, yarısı dışarıda, yarısı içeride olarak yapacağım. Böyle bir e, plakanın bir yarısını ayağa, yarısını da zemine monte edeceğim. Bunları da bu şekilde buraya e, zeminde sabitlemeyi bu, bu şekilde yapmayı planlıyorum. Yapacağız ve göreceğiz. Plaka elimizde. Yaparız, olmazsa tekrar değiştiririz. Hiçbir sorun yok. Ay yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye düşünmüyorum. Her şey benim elimde. Düzeltmek de bana kalıyor. Şimdi başlayalım.
Evet arkadaşlar, ayaklarımızın montajları bitti. Şöyle bir genelde göstereyim. Evet, e, şimdi şöyle e, ayaklarımızda kullandığımız bu keresteleri e, ayak, ayağa sabitledim. Böylece hem ayağın oturum alanını genişletmiş oldum. Hem ayakları birbirine güzel bir e, sağlam, hani e, ayrı gayrı olmasından tek bir bütünmüş gibi göz olmaları için, hareket etmeleri için birleştirmiş oldum. Ee, şöyle şu bağlantı elemanları ilk uzaktan videoda çok belli olmadı. Bu bağlantı elemanlarını kullandım ayaklarımız için. Gördüğünüz gibi dışarıdaki şu iki kısmın şurası olarak düşünsünüz. Bu iki tane kalan kısmı da içeriden ayağımızın altına monta, e, vidalayıp iki tanesini dışarıdan zemine vidaladım. Bu şekilde <laughs> gayet iyi, sağlam, çok sağlam hatta. Üç kişi falan oturduk biz bunun üstüne. Çok da rahat taşıyor. Ee, şimdi şöyle hem şuna geçelim. Şimdi ben ekstra böyle büyük bir parça kestirdim. Ee, bu ayaklarımızın montajından sonra yapmayı düşündüğüm bir şeydi. Çünkü ayaklarımızın tam olarak bitmiş haliyle ölçüsünü, yani en dıştan en dışa ölçüsünü aldım. Ona göre bu keresteleri kestirdim. Şimdi şöyle bir durum var ama buradaki bağlantı elemanlarımız yüzünden bu keresteyi ben normalde şöyle kullanıp burası bir kasa gibi görüntüde yapmaya çalışacağım. Ben bunu buraya koyduğum zaman görüntümüz bu. Bunu istemiyoruz. O yüzden yukarıda gördüğünüz bu girintiyi açtım. Milimle açtıktan sonra tam buradaki, yani tabii e, mesela burası biraz daha aşağıda, yani meyilli açmak zorundayım çünkü vidalar falan e, engelliyor. Tam ona göre açtıktan sonra gördüğünüz gibi tam oturdu. Hatta şöyle şeyleri falan yani tam oturuyor. Tavsiye ederim, siz de böyle yapın. Bir şeyleri saklamak için, ki bu keresteler acayip yumuşaklar. Hani bu kadar malzeme olsun busunu getirdim ama sadece bununla hallettim olayı. Ee, tabii bu görüntüler, bu çapaklar, onlar bunlar bunlar nasıl gidecek derseniz de şimdi şöyle bir alet aldım. Hani gidip el, e, el zımparasıyla küçük, yani kare şu zımparalar var ya, sünger sünger zımpara. Önce başta onunla yaparım ama hiç kendim onunla yormanın bir anlamı yok. Bu zımparayı aldım. Bunu normalde her şeyde kullanabilirim. Ve bir sürü de gördüğünüz gibi boyları da var. E, cırt cırt Şöyle göstereyim. Cırt cırtlı. İstediğiniz gibi yapıştırıyorsunuz. Bu bağlantı elemanıyla da bunu buradan, buradan değil. <laughs> Buradan buna bağladıktan sonra bu çıkıntı olan bu uç kısmını da matkaba takıp sabitledikten sonra aynen aynı yöne dönme işlemini gerçekleştirirken o siz de güzel güzel buradaki bütün pürüzleri yok edeceksiniz. Siz de bu şekilde yaparsanız çok kolay olur sizin için. Şimdi gördüğünüz gibi ayakları, bu keresteleri ayakların geleceği yerlere yerleştiriyorum. Ve tam ayakların geldiği hizada, hatta geniş bile alabilirsiniz. Çok da sorun değil açıkçası bence. Ve ne kadarlık bir alan yapmayı düşünüyorsam o kadarlık bir alanın çizgisini çiziyorum. Ondan sonra bunu aynı şekilde buradan da devam ettireceğim diyerek, tabii elim de böyle size bir yandan göstermeye çalışıp bir yandan da çizmeye çalışınca olmuyor. Ama bu şekilde e, burayı belli ettikten sonra yavaş yavaş bunun içerisini kazmaya başlıyoruz. Demin gösterdiğim gibi çizilmiş olan kısımların hepsinin üstünden, çizgilerin üstünden maket bıçağının de keskin olmasına dikkat edin. Neyse şimdi bunu çıkartmayacağım. Çizgileri önce iyicene belirlendiriyor, belirginleştiriyoruz. Hatta inebildiğiniz kadar o çizdiğiniz çizgi derinliğine inebiliyorsanız inin. Böyle git gel yapa yapa aslında inersiniz. Bunu ne kadar çok yaparsanız, derinliği verirseniz buradan buradaki boşluğu açmak o kadar kolay olacak. Çok aşırı zor bir iş de değil. Şimdi ince ince plakalar şeklinde çıkartacağız. Şimdi buraya bunu önce montaj edeceğim ki taraflar karışmasın yapacağım. Burayı bitirip montajını yapacağım. Sonra öteki tarafına gidip e, yerlerini açıp montajını yapacağım. Aynen bu şekilde ilerleyeceğiz.
Zımparamız bitti. Renk, hafif bir renk değişikliği yapmak istiyorum. Bunu bir e, tabii ki de Pinterest'te gördüğüm e, güzel bir fikir olarak geldi bana. Cilala uğraşmaktan çok daha mı kolay olur acaba? Şu anda bunu deneyeceğiz. Bu nedir? Bu, bu nedir bu arkadaşlar? Bu e, her gün demleyip içmediğimiz çaydan kalan çay, çay demin içerisinde kalan çayımız. <laughs> Deneyeceğiz. Ee, bir hani eski bez parçası olabilir. Ben internetten hani böyle bir silme işlerinde e, şeyde boya ile ilgili bir şeylerde kullanabilmek için böyle değişik bir şey. İsmini unuttum ya. Ne diyorlar buna? Kırpık bir şey yani, bildiğiniz pamuk kumaş. Ama böyle kırpık şeylerinden kalan kısımlar. Bunlardan almıştım. Bununla silme işini bununla yapacağım. Şimdi hadi bismillah. Çayla deneyeceğim. Eğer çayla istediğim etkiyi yapamazsam ee, kahve. Kahve alacağım. Kahveyle deneyeceğim. Çok böyle çok aşırı büyük bir ton renk, e, renk değişimi istemediğim için önce çayla denemek istedim. Çünkü kahveyle daha belki sert ton rengi yakalarım. Belli mi olur? Yakalarım belki. Ben de bilmiyorum. Deniyorum. <laughs> Çaydan istediğimiz şeyi, etkiyi alamadık. Kurudu. Balkona çıkarttım hızlı kurusun diye. Kurudu sağ olsun ama hiçbir etkisi yok gördüğünüz gibi. Ha boyanmış ha boyanmamış. Hiçbir fark yaratmadı. O yüzden kahveyi denemeyeceğim. Onun yerine direkt eskitme boyalarıyla bu Cadence'ın şimdi hangisiyle deneyeceğim? Espresso ile deneyeceğim. Kahverengi espresso ile medium'u karıştırıp birebir oranda karıştırıp uygulayacağız. Bakalım nasıl olacak. Bu ilk e, gösterdiğim, sizinle birlikte yaptığımız. Bu diğer kalanları da ben sonradan elimdeki diğer renklerle deneme yaptım. Bu bizim e, espresso kahvemiz. E, kuruduktan sonra muhteşem güzel bir renk oldu. Çok beğendim açıkçası. Espresso kahve daha güzel bir kahve tonunda. Bir de elimde pastel kahve, yani şu ton vardı. Pastel kahveyle şöyle espressoyu şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama güzel gözüküyor mu tonları? Bu iki ton arasında iki tane iki ton almışım. Bunu denedim ama bu çok acayip kızıl bir ton. Görebileceğiniz gibi fazla kızıl. Bu direkt hani bire bir buçuk oranında e, inceltilmiş haliyle bu. E, iki, iki buçuğa, ikiye iki buçuğa çıkartılmış haliyle sürülmüş e, pastel kahverenginin tonu da bu. E, Şöyle göreceksiniz ton geçişini. Yani şu da fena bir ton değil ama benim istediğim ton tabii ki de bu ton. Çok daha güzel duruyor.
Ha, burası da, burada da şey yaptım. Ee, pastel kahveyle e, espresso kahveyi karıştırıp burada kullandım. Bu da böyle bir ton oldu. Hani şey mi? E, çok acayip değişik değil sanki şununla bunun arasındaki ton farkı. Tabii bu biraz daha kızıl duruyor ama bunun içerisindeki espresso sayesinde bu kızıllık yok. Bence şu sehpamın da üstüne koydum. Sehpamı da güzel duruyor. Ee, güzel olacak. Gördüğünüz gibi e, bu Samet macunumdan var. Ne yapacaksınız diye soracaksınız. Hmm, bu vidalarımız tabii dışarıdan hani şurada gözüktüğü gibi yani kötü, çok kötü durmuyor aslında ama ben içim çok rahat etmedi. Biraz daha içeriye gömdüm. Ee, şöyle göstereyim. Samet macunum gördüğünüz gibi taş gibi olmuştu. Bunun içerisine birazcık sıcak su döktüm. Birazcık yoğurdum. Karıştırdım iyicene sıcak suyla böyle iyicene yumuşattım bunu tekrar geri. Atmadım yani Samet macunu çünkü bu şekilde de kullanabilirim diye. Ee, şimdi bu macunu çekebiliyor muyum bakayım. Macunla buraları tekrar dolduracağım ve zımparalayacağım. Böylece vidamız gözükmeyecek. Şimdi bunu bütün vida deliklerinin hepsini aynı şekilde yapacağım. Önce bir tabaka süreceğim. Şu haliyle bırakacağım. Kurusun. Zımparalayacağım. Sonra bir tabaka daha. Sonra tekrar zımpara yapacağım. Tekrar bir tabaka daha. Gerekirse üçüncüyü süreceğim. Bu şekilde.